Evet, Firuze Türk. Bunca zaman sustun. Bana, kocana, herkese yalan söyledin. Ama bak, küçücük bir ayrıntı seni ele verdi. İşte buna ilahi adalet denir. Buraya kadar.
Haklısın. Saklamanın bir manası yok artık. Başından beri sen haklıydın. Beni Cezayir'in yanına babanı öldüren teşkilat yerleştirdi. Kontinental Paktı aracılığıyla. Ve onların çıkarları uğruna girdim hayatınıza. Ama buraya kadar. Bitti. Pakt hala onlara çalıştığımı düşünüyor sanıyordum. Ama seni bana gönderdikleri anda deşifre olduğumu anladım. Ben bu paktla girdim hayatınıza. Onların emriyle tanıştım Cezayir'le. Ama bir emir uğruna, bir görev uğruna evlenmedim ben onunla. Aşık oldum Ateş. Babanı öldüren adamlara çalıştım. Ama babanı ben öldürmedim. Sana her şeyi anlatacağım.
Sen yeterince konuştun ve ben yeterince dinledim Firuze. Omzundaki şu dövmeyi görmesem hala masallar anlatacaktın bana. Ama bitti. Buraya kadar. Cezayir Türk'ün kalbi adalet terazisinin dengesini bozuyor. O yüzden bu işi ben bitireceğim. Hoşça kal.
Beni dinle önce. Beni dinle Ateş. Sonra eğer öldürmek istersen ben buradayım. Silahım yok. İşimi buracıkta bitirirsin.
5 saniye. Bana mantıklı bir şey söylemen için 5 saniyem var. Babamı neden öldürdün?
Çölde sınır tanımayan doktorlar üyesiyken aynı zamanda pakt için istihbarat topluyordum.
4.
Cezayir'le evliliğim bir projeydi. Ama ben bu projeyi gerçekleştirmek uğruna evlenmedim onunla.
Yerinde olsam aynı şeyleri tekrar edip durmazdım. 3.
Pakt kendilerine sırt çevirdiğim için ölmemi istiyor. Hem de bunları sana, hatta Cezayir'e, uğruna onlara sırt çevirdiğim kişiye yaptırmak istiyor.
2.
Bu pakta asıl hizmet eden kişi sensin Ateş.
Babanın katillerine hizmet ediyorsun şu anda. Farkında değil misin?
Zamanın doldu Firuze.
Seni bana kim yolladı Ateş? Ha? O videoyu kim, niye verdi? Seni buraya kim gönderdi? Bana soru sormaktan vazgeç artık. Kendine sor bu soruları. Benim hakkımda sana bu bilgileri kim ve neden servis etti? Bunları düşün bir an önce.
Paktın başında kim var?
Bilmiyorum.
Hala onlara çalışıyorsun, söyle.
Bu pakt senin öyle düşündüğün gibi çalışmıyor Ateş. Düşündüğünden çok daha profesyonel. Çok daha güçlüler. Sadece ben değil. Onlara hizmet eden kimse bilmiyor paktın başında kim olduğunu. Sadece mahlaslar var. Takma isimler. Marki, Ekselans, Vikont, Şansölye ve Basilius. Batı dünyasının erk sembolleri hepsi. Onlar herkesi tanıyor. Seni, beni, Yıldırım Türk'ü, Dumrul'u, Cezayir'i, hatta Beyler Divanı'nın hepsini. Ama kimse onları tanımıyor. Pakta ulaşmak istiyorsan sana benimle ilgili bilgi verenlere, seni buraya gönderenlere ulaş önce. Yanlış kişiye doğrultuyorsun bu elindekini. Evet.
Firuze Hanım, yoğun bakım odasına gelmeniz gerekiyor.
Şu an müsait değilim. Önemli mi?
Önemli. Gülendam Türk burada şu an. Beyin kanaması geçiriyor.
Geliyorum.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.